Selamun aleyküm öğrenciler, beyefendiler. Çorba yapacağım, çok fazla malzemem yok. Evdeki malzemelerle ne yaparım diye düşünüyorken sen karşıma çıktın diye sevinecek olanlar. Hadi bir sevinelim. Tencereyi ocağa kattık. Kısık ateşte ısımızı ayarladık ve iki çorba kaşığı dolusu unu ekledik. Unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar çırpıcı marifetiyle karıştırıyoruz. Undaki çiğ kokudan pek hoşlanmayız. Şöyle bir burnuna doğru çek bakayım. O mis gibi kavruk koku geldi ama unun rengi değişmedi. O zaman içerisine on çorba kaşığı cıvık yağını ekleyebiliriz diyoruz ve ekliyoruz. Yine çırpıcıyla yağ ile unu birbirine harmanlayıp topaksız bırakıyoruz. üç çorba kaşığı domates salçası ekleyerek salçayı da şöyle çırpıcıyla bir karıştırarak kavuralım. Salçanın da kokusu çıkınca bir paket krema ekliyoruz. iki yüz mililitre krema. Ucuza aldım, yirmi iki lira fiyatı, hangi market hanımlar bilir, beyler de belki bilirler, öğrenirler. Fiyat verdim yirmi iki lira. Kremayla da karıştırdıktan sonra salçayı ve kremayı açmak için üç su bardağı soğuk su ekliyorum ve iyicene karıştırıyorum. Bu da benim kemik suyum. İstersen sen sıcak su kullan. Kasaptan kemik alıverdim. Onu kaynattım. bir iki saat onun suyunu kullandım. sekiz su bardağı ölçüm. Bu şimdi kaynasın. Tamam mı? Orta ateşte kaynatıyorken yan tarafta bunun içerisine iki çorba kaşığı tereyağında ne hazırlayacağız? Erişte hazırlayacağız. Yoksa eriştemiz şehriye ile yapalım. Zaten yaptığımız melek çorbasının orijinalinde şehriye kullanırlar. Şöyle çevire karıştıra karıştıra eriştemin rengini bir döndürüp koku da muhteşem oldu. Köpükten gözükmüyor ne kadar kavruldu. Çorbam da kaynamış zaten. Kaynayan çorbama kavurduğum eriştemi ekliyorum. Lezzetine lezzetini kattım. Mis gibi oldu. Bir tur daha karıştırayım. Bu da demiştim ya kasaptan kemik aldım. Ondan et bile çıktı, yaşasın. Bir de onu ek- ekliyorum. Sende yoksa hiç mesele etme. Bu tamamen spontane gelişti. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ekleyerek malzemelerimi neredeyse tamamladım ve aklıma Arnavut biberi geldi. Acısından beş altı tane onu ekliyorum. Acı seviyorsan lütfen sen de ekle. Şimdi kısık ateşte on dakika pişireceğiz. Neden? Erişteler yumuşayacak. Oh, piştikten sonra mis gibi koku bütün mutfağı kapladı ve kimseye de muhtaç olmadığımızı gördük. Ha, ailemize yapabilir miyiz? Yaparız tabii. Tam tamına on porsiyon çıkıyor. Üzerine varsa biraz da kaşar peyniri rendeleyelim ve şifa niyetine içelim. Umarım memnun kalırsınız. Saygılar.